Herkese merhaba arkadaşlar. Bir AliExpress ürünü inceleme videosuyla yine karşınızdayım. Bu ürünümüz IP kamera. Kameramızı önce kutusundan çıkartalım. Bu şekilde poşetlenerek gelmiş. Ben ürünü daha öncesinde açmıştım arkadaşlar, baktım. Çünkü bazı ürünler arızalı çıkabiliyor. Bu yüzden bir an önce haberdar edebilmek için, satıcıya haberdar edebilmek için gelir gelmez baktım. Kameramızın kutusu bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Kameramızın markası VStarcam IP kamera. Ürün yaklaşık 2 hafta gibi bir zamanda elime ulaştı arkadaşlar. Hızlı gönderi yapıldı. Ücretsiz bir şekilde satıcı bana hızlı bir şekilde gönderdi. Kutu içerisinden çıkan malzemeler arkadaşlar, kullanma kılavuzu ve bir kartvizit gönderilmiş. Galiba bu satıcı ana bayi VStarcam bu markanın ana bayisi. Bu yüzden çok daha iyi oldu. Satıcı bütün sorularıma daha hızlı cevap verdi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bir logo gibi bir şey göndermişler. Ve bir de kurulumu ile alakalı bir katalog gelmiş. Ve içinden çıkanları kataloglarına falan baktıktan sonra arkadaşlar malzemelerine bakalım. Adaptörümüz var. Adaptörümüzü bir açalım. Evet. Adaptör kablo boyu da 1,5 metre civarında arkadaşlar. Yeterli mi? Bence yetersiz. Artık buna başka şekilde çözümler bulabiliriz. Araya uzatma kablosu kullanarak da yapabiliriz gerekirse. Ucu bu şekilde. Adaptörümüz de bu şekilde 5 volt ile çalışıyor. Bu da adaptörümüzün ayağı. Bir yere monte edebilmek için, sabitlemek için. Ve bu da kameramız. Bununla buraya sabitleyerek istediğimiz yerde monte etmemize yarıyor arkadaşlar. Güzel bir şey. Ve bunu bağlayabileceğimiz dübel ve vidaları var. Kutu içeriği bu şekilde arkadaşlar. Kutuyu kenara alalım. Arkadaşlar kamera kısaca özelliklerinden bahsedeyim ve daha sonrasında cep telefonu ile ne şekilde kullanıldığını bahsedeceğim sizlere. Kamera 360 derece kendi etrafında dönebiliyor. Bunu telefonumuzla yönetebiliyoruz veya bilgisayarımızda uygulaması üzerinden yönetebiliyoruz. Ve aşağıya yukarıya hareket edebilme özelliğine sahip. Kameranın üzerinde gece görüş için ledler var. Bunlar yanmıyor arkadaşlar. Gece görüş için. Sadece şurada bir kameranın çalıştığına dair bir led gösterge ışığı var. Bu yanıyor. Birazdan açtığımız zaman onu da göreceğiz. Ve bir tane antenimiz var. Kablosuz bağlanabilmek için.
Antenimiz var. Arka tarafına geldiğimizde istersek Ethernet kablosu ile de bağlanabiliyoruz. Modeme direkt Ethernet kablosunu bağlıyoruz. Modemimiz Wi-Fi özelliği olmayabilir. Bu yüzden Ethernet kablosuyla bağlanmak için burayı kullanıyoruz arkadaşlar ve bir tane de kart yuvamız var. SD kart takabiliyoruz ve çektiği görüntüleri bunun içerisine kaydedebiliyor. Dilersek sürekli kayıt yapmasını sağlayabiliyor. Dilersek de bir önünden birisi geçtiği zaman, yani görüntü yakalaması gerektiği zaman yakaladığı görüntüleri işte 10-15 saniyelik bir sürede veya önündeki hareket durana kadar kaydedebiliyor. Bu SD kart girişimiz. Burası da reset tuşu arkadaşlar. Kameranın bütün içerisindeki ayarladığımız ayarları fabrika çıkış ayarlarına geri döndürmek için buradaki yere bir iğne yardımıyla veya bir kalem ucuyla basılı tuttuğumuzda resetleme işlemi yapıyor. Bu da güç kablosunun adaptörünün bağlanacağı yer arkadaşlar. Adaptörümüzü bu şekilde bağlıyoruz. Kameranın üzerinde mikrofon, şurada bir mikrofon var arkadaşlar. Bu mikrofon sayesinde sesimiz, kameranın olduğu yerdeki sesi telefonumuzdan dinleyebiliyoruz. Telefonla aynı anda kamera özelliğinin haricinde sesi de dinleyebilme özelliği var. Ve kameranın üzerinde bir adet de hoparlör var. Şu alt tarafta kalıyor arkadaşlar. Bu hoparlör ile kameraya ses gönderebiliyoruz. Yani evimizde bu kamerayı kurduk mesela. Bu kameranın olduğu yerdekilerle cep telefonumuz üzerinden onun görüntüsünü alıp, kameranın görüntüsünü alıp aynı anda da karşımızdaki kişiyle de görüşebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi kameranın ilk açılış anını ben size göstereyim. Daha sonrasında da kameranın özelliklerini daha detaylı inceleyebilmek için cep telefonumuzdan programını kurup kurulmuş haliyle özelliklerini size daha iyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi fişini takıyorum. İlk açılış anını size göstereceğim. Şurada bir ışığı yanacak arkadaşlar. Bekliyoruz açılmasını. Evet, bir ufak ses geldi ve şu anda kendini kalibre ediyor arkadaşlar. 360 derece kendi etrafında sağa ve sola dönecek. Daha sonrasında yukarıya ve aşağıya hareket ettikten sonra kameramız hazır konuma geliyor. Ve gelin şimdi de kurulumunu cep telefonuna nasıl yaparız ve nasıl kullanırız ona bakalım. Şimdi de cep telefonumuz üzerinden uygulama ile kameramızın nasıl yönetildiğini, nasıl kullanıldığını göreceğiz arkadaşlar. Google Play Store'dan EY4 olarak arattırdığımızda gördüğünüz bu uygulamaya tıklıyoruz. Bu uygulamayı ben daha önceden yükledim. Yükledikten sonra arkadaşlar aç butonuna basıyoruz.
Benim şu anda kamera kurulu olduğu için ben çıkış işlemini yapacağım. Size daha iyi gösterebilmek için. Uygulamayı en baştan kurulumuna bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, kurduğumuzda bu şekilde çıkıyor ilk önce. Burada alt tarafta gördüğünüz gibi şurada register var. Siz daha önceden üye olmadığınız için bu register tuşuna tıklıyorsunuz. Ve buradan kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sordukları mail adresimiz ve bir parola oluşturmamız isteniyor. Başka da bir şey yok. Kolay bir şekilde bunu buradan kuruyoruz. Buradaki ise pasaportumuzu kaybettiğimiz zaman, yani şifremizi kaybettiğimiz zaman buradan buluyoruz arkadaşlar. Eğer kullanıcı üyeliğimiz varsa zaten aldıktan sonra bu sayfaya geri gelecek. Ben üye olduğum için şimdi giriş yapıyorum. Evet, şimdi uygulama içerisine girdik. Şu anda kamera açık. Fakat sizde kamera daha henüz kurulu olmadığı için bu şekilde çıkmayacak arkadaşlar. Bunun için de sizlere farklı bir yöntemle şekilde gösterebilirim. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu olmamış olsaydı benden kamera kurulumunu isteyecekti. Şu yukarıda artı işareti var. Ben buradan sizin girdiğiniz sayfayı bu şekilde göstereceğim size. Kamera kurulumuna geçtiğimiz zaman bu şekilde bir sayfa geliyor. Burada anlatmak istediği bize cep telefonumuzun alt kısmında bulunan bu kod ile kamerayı eşleştirme yapabileceğimizi söylüyor. Bu uyarıyı gördük ve şurada alt kısımda ne şekilde kurulum yapılacağını soruyor arkadaşlar. Kod ile giriş yapacaksak üst taraftaki seçeneğe, ama kod ile giriş yapmak istemiyorsak, farklı bir şekilde giriş yapmak istiyorsak alttaki seçeneğe tıklıyoruz. İlk önce bir alttaki seçeneğe bakalım arkadaşlar. Alttaki seçeneğe tıkladığımızda kurmak istediğimiz, yani bu VStarcam markasının farklı modlarda kullanımları da var. Kamerayı kurmak istediğimiz için yukarıda yazan Kamera Edit yazan bölüme tıklıyoruz. Ve bu açılan bölümde de bağlantı şeklimizi soruyor arkadaşlar. Kamerayı hangi şekilde bağlayacağımızı soruyor. Üst kısımda wireless, alt kısımda ise LAN, yani kabloyla bağlantı yapılacağını söylüyor. Biz wireless ile bağlayacağız. O yüzden en üsttekini seçiyoruz. Siz gene kablo ile bağlamak istiyorsanız alttakini seçebilirsiniz. Daha kolay ve daha basittir kurulumu. Çünkü ağ parolası falan sormayacak. Kablo takılı olduğu için şifre falan gerekmiyor. Yalnız bundaki kötü yan, kablo çıktığı zaman kablo ile bağlantı seçeneği olduğu için kablo çıktığı zaman kameranız internete bağlanmayacak ve kayıt işlemini ya da sizin uzaktan yönetmenizi sağlamayacak. En üstteki seçeneğe tıklıyorum arkadaşlar.
Please use app for Wi-Fi
Burada kısa bir bilgilendirme yapıyor. Cihazımızın güç kablosunun takılı olduğundan emin olun diye söylüyor. Buraya geçiyoruz ve ağımızın adını ve şifresini soruyor. Bu ağ cep telefonumuzun şu anda bağlı olduğu ağ. Eğer siz cep telefonunuzun bağlı olduğu ağla girmek istemiyorsanız, başka bir ağla girmek istiyorsanız o ağa cep telefonu mutlaka bağlamanız gerekiyor. Yani kamerayla kurulum yapılırken kamerayla cep telefonunun ağları ortak olması lazım. İkisi de aynı ağa bağlanması gerekiyor arkadaşlar. Benim şu anda cep telefonum Tunç ağına bağlı. Kamerayı da o ağa bağlayacağım. Buradan ağımı gösterdikten sonra şifresini soruyor bana. Bu şifre normalde burada olmaması lazım. Sizde çıkmayacak. Şifrenizi giriyorsunuz ve devam ediyoruz.
Place your smartphone near the camera, press send button, then wait for camera's response.
Gördüğünüz gibi cep telefonuyla kameranın eşleşme durumunun yaklaştığını söylüyor. Buradan devam ediyoruz. Buraya da okey diyoruz arkadaşlar. Şu anda kameranın arandığını söylüyor. Fakat ben de bulmayacak. Eğer eşleşme daha önceden yapılmamış olsaydı burada kamera bulunacaktı. Ben kamerayı bilerek sıfırlamadım arkadaşlar. Çünkü kurulumunu baya baya bir fonksiyonlarını kullanarak kurdum. Bunların kaybolmaması için sıfırlamadım artık, kusura bakmayın. Kamera buradan çıktığı zaman sizler kameranızı seçip kurulum tamamlamış oluyorsunuz. Bir önceki menüye tekrar geri gelelim. OMA'da tekrar bakalım. Artı işaretine tıkla. Evet, şimdi oldu. QR kod ile bağlantı seçeneği var. Buna bastığımız zaman da kameramızın alt kısmındaki koda tıklıyoruz arkadaşlar. Bu da gene olmayacak. Sebebi benim önceden kurmuş olmam. Evet, görüyorsunuz.
Please use app for Wi-Fi configuration.
Devam diyoruz. Gene şifreleri soruyor. Buradaki avantaj diğerinden daha kolay arkadaşlar. Daha kolay, daha çabucak kameranın eşleşmesini yapmış oluyorsunuz. Ağ şifresini girip devam dediğiniz zaman eşleşme işlemi bitmiş oluyor. Kamerayı internete bağlamış oluyoruz. Bir de şunu söyleyeyim. Yapmanız gereken bir şey. Kamerayı başka bir yere, diyelim ki buradaki ağa bağladık. Başka bir yere götürdüğümüz zaman o ağ üzerinden bağlanmaz arkadaşlar. Kamera kurulumu hazır deyip de zannetmeyin. O artık o sizin kurduğunuz yerdeki ağda kaldı. Tekrar bu kurulum işlemlerini yeniden yapmanız lazım. Kamerayı o ağa tanıtmanız lazım. Yani kamera şu anda bulunduğu Wi-Fi'ye bağlı. Evet arkadaşlar, kurulum bitti. Kurulumu bu şekilde yapıyoruz. Ve daha sonra içerisindeki modlara bakalım. İlk girilen mod burası. Kameranın açık olduğunu görüyoruz. Ve şöyle elimi geçireyim.
Evet. Şimdi sesi de duyabiliyorsunuzdur.
Sesi de duyabiliyorsunuzdur.
Kameranın üzerinden gelen ses telefonuma geldi. Buradan kamerayı sağa sola oynatabiliyoruz. Ekran üzerinden oynatma yapabiliyoruz. İstersek aşağıya, istersek yukarıya. Ve kameranın bir diğer güzel özelliğinden bahsedeyim arkadaşlar. Kamera şimdi bu çekimi yaparken sizin cep telefonunuza uyarı geliyor. Arada bir mesaj sesini de duyuyorsunuzdur. Uygulamaya haber veriyor. Hareket olduğu zaman kamera çekime başlıyor ve size çekilen yerde bir hareket olduğunu, evinize güvenlik amacıyla kurduysanız evinizde hırsız olabileceğini, bunların bilgisini veriyor arkadaşlar. Bu alttaki modlar, burada da görüyorsunuz modlar var. Şöyle yakınlaştırayım ben size hatta. Bu sürekli çekim yapabilmeniz için bir mod. Burada da var bakın. Resmimizi çektik. Buradan videoyu çekiyoruz. Daimi olarak video çekiyor. Bu tuş ile de kamera üzerine ses gönderiyoruz arkadaşlar. Basılı tuttuğumuzda sesimizi kaydediyor. Aynı anda karşı tarafa gönderiyor. Bir deneme yapalım. Sesim geliyor mu? Ses. Şu anda ekran kaydı aldığım için arkadaşlar göndermedi sesi.
Şu anda ekran kaydı aldığım için arkadaşlar göndermedi sesi.
Ama kamera üzerinden sesim gelmeye devam ediyor.
Ama kamera üzerinden sesim gelmeye devam ediyor.
Kameranın üzerinden gelen sesi kapatmak istiyorsak da buradaki kulaklık tuşuna basıyoruz.
Kamera üzerinden gelen sesi kapatmak istiyorsak.
Ve ses gelmiyor. Kameranın ben şöyle ters çevireyim arkadaşlar. Evet. Buradaki harita gibi navigasyona benzeyen işaret ise arkadaşlar kameranın yönünü hangi yöne anında dönmesini istiyorsanız yön belirliyorsunuz. Şu anda buranın resmini çekti. Diyelim ki kamerayı biraz daha çevireceğiz. İkinci alanım da burası olsun. Bakın gene resmini çekti. Ve şöyle biraz daha çevirelim. Burası da üçüncü alanım olsun. Şimdi ikinci alana gitmek istiyorsam bastığım anda direkt oraya gidiyor. Üçüncü alana gitmek istiyorsam bastığım anda oraya gidiyor. Birinci alana gitmek istiyorsam şimdi oraya gitti.
Bu şekilde oda içerisinde kameranızı böyle ekran üzerinden döndürmek yerine bu şekilde çekilmiş hazır olan yerlere anında döndürebiliyoruz. Buradan çıktıktan sonra arkadaşlar diğer yere geliyorum. Buradan ayar menüsüne gelip kameramızın ayarlarını yapabiliyoruz. Wi-Fi'sini, password görüyorsunuz. Güncelleme ayarları falan var. Onları buradan yapıyoruz. Şu üst kısımda da ayarları diğer sekmelerine geçebiliyoruz. Gece ve gündüz modu ayarı var burada. Gece ve gündüz modundan da kameranın gece modunu açıp kapatabiliyoruz. Gece modunu açarsak geceleri de hiçbir ışık olmadığı halde çekim yapabiliyor ve çok güzel çekim yapıyor arkadaşlar. Kameranın yönünü değiştirme tuşları bunlarda. Yani yön dediğim bir ayna etkisi var ya karşı tarafta. Aynanın karşısına dikildiğimiz zaman bir değişik sağ sol ayarı diye söyleyeyim. Bir de tavana asarsak eğer, bakın şöyle göstereyim. Burada bir yazıcı var. Yazıcıyı görüyorsunuz. Kamerayı tavana asarsak yönünü değişik gösteriyor bize. Yani ben şimdi kamerayı şöyle ters çevireceğim. Bakın. Böyle oldu. Bunu böyle çeviriyorum. Bu da böyle oluyor arkadaşlar. Bunları da ayarladıktan sonra alt kısımda ışık kontrast ayarları var. Bunları geçiyorum arkadaşlar çabucak. Aslında bunları anlatmasam da olur size ama almış olan arkadaşlar varsa bunların ne olduğunu daha rahat görebilsin diye gösteriyorum. Burada da videoyu sesli kayıt yapılsın mı diyor. Yani önünden birisi geçtiği zaman kayıt yaptığını söylemiştim. Bu kaydı sesli mi yapsın, sessiz mi yapsın diyor soruyor. Bunu ben açık konuma getirdim. Burada da kameranın hassasiyet ayarı var. Ne kadar hassas olsun. Yani en şuraya getirirsek, buraya getirirsek önünden bir kere hızlıca birisi geçtiği zaman ya da bir şey geçtiği zaman kaydetmiyor. Ama buraya getirdiğimiz zaman önünden hızlıca da geçse, yavaşça da geçse kaydediyor. Burada da her türlü, yani her türlü dediğim çok ufak bir hareket dahi daha hassas algılayıp bize telefonumuza mesaj olarak gönderiyor. Mesaj dediğimde uygulama üzerindeki mesaj arkadaşlar, mesaj şeklinde olan şeyi bize mail olarak atıyor. Yani mail ile kameranın aktif olduğunu bilgisini veriyor. Aynı anda da programımız üzerinden bir mesaj gelip kamera görüntü alındığını bize bildiriyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bunların ayarları var yine. Alarm ayarları burada. En üsttekine giriyoruz. Kayıtların yapılıp yapılmayacağını soruyor burada. Diğer kısımda hassaslık ayarları gene. Kameranın açık olması ve burada zaman ayarlayabiliyoruz. Hangi zamanlar kamera kayda geçsin ya da hangi zamanlarda size bildiri versin. O şekilde bunları görebiliyoruz. Bu kısımlar bu şekilde ayarlamaları bitti arkadaşlar. Buradan da tekrar gene geldiğimizde burada bakın içerisinde kart var ve görüntüler arkadaşlar kart varsa O şekilde video görüntülerini görebiliyorsunuz. Kartın içerisine kaydediyor. Ama kartınız yoksa, kartsız kullanacaksanız video görüntülerini kayda almıyor ama resmini çekip, yani o anlık bir resmi çekip cep telefonunuzun galeri kısmında görebiliyorsunuz zaten. Program otomatik olarak oraya atıyor. Yani önünden birisi geçtiğinde anında resmi çekip telefonunuzun galerisine kaydediyor. Kart takarsak da video olarak gösteriyor. Ben şu anda çekilmiş eski bir videoyu, yani az önceki çektiğimiz videoyu göstereceğim size.
Diyebilirim. Bir de tavana asarsak eğer şöyle göstereyim.
Ses de geliyor bakın.
Burada bir yazıcı var. Yazıcıyı görüyorsunuz. Kamerayı tavana asarsak yönünü değişik gösteriyor bize. Yani ben
Dilersek bir önceki videoya geçebiliyoruz. Ve bu kayıtları silebiliyoruz istersek. Ve şimdi ben size bu alarm işlevinin nasıl çalıştığını göstereceğim. Elimi kameranın önüne bırakacağım. Telefondan sesini duyabilirsiniz herhalde. Bir bakalım ses geliyor mu? Gelen maili göreceksiniz. Hatta ekran görüntüsü olduğu için gelen maili de göreceksiniz. Önceki kayda bakmadığım için ötmedi. Evet, önceki kayda bakmadığım için gelmedi arkadaşlar. Bu programın güncellenmesi gerekiyor zaten. O sebeple de her zaman gelmeyebiliyor. Ayarlamaları yaptıktan sonra daha iyi göreceğiz. Burada da bize gelen alarmlar. Zaten ilk önce geldiği zaman programı açtığımızda, şimdi şu şekilde bakın göstereyim. İnşallah gelir gene. Az önce gelir dedim size ama. Evet, geldi arkadaşlar. Elimi önüne koydum. Bakın. Kamerama isim vermiştim. Orhan ev kamerası. Görüntü geldi. İlk önce burası geliyor. Yani kaydettikleri. Ve burada da hangi telefon üzerinden kullanıldığına dair tekrar girilsin. Back to. Yani bu bahsettiği de arkadaşlar, şu anda bahsettiği şey. Bu uygulamayı birden fazla telefon kullanıyor ve kullanan telefona ait bilgileri gösteriyor. Bakın Xiaomi Mi 6. Bu telefonun uygulama üzerinden çıkmasını istiyor musunuz diyor. Back to diye yazmış bakın. Çıkmasını istiyor musunuz? Veya tekrar giriş yapılsın mı diye soruyor. Basıyoruz. Tekrar giriş yapılsın. Bu da zaten benim cihazım. Şu anki kullandığım cihaz. Bir başka cihazda da kullanıyorum. Evet, oraya geçtik. Alarm geldiği zaman burası geliyor arkadaşlar. Alarm zamanları hangi saatlerde, hangi tarihlerde olduğunu yazıyor. Basıyorum. Ve benim kameramı direkt açıyor. Buradan direkt videoyu atmıyor. Videoya kendimiz girmemiz gerekiyor. Ona da hemen geri gelelim. Şu ortadaki tuşa basıyoruz. Ve buradan Evet. Çekilmiş görüntüler burada. Arkadaşlar, kameradan kısaca gene ben bahsedeyim sizlere. En sevdiğim özelliklerinden. Kamerada güvenlik amacıyla kullanıyoruz. Tabi sizler artık ne amaçla kullanırsınız bilmiyorum. Ev gözetlemesi olabilir. Yani evinizin içerisinde güvenlik amacıyla olabilir. Veya çocuğunuz vardır. Çocuğunuzu izlemek isteyebilirsiniz çocuk odalarında. Çünkü bu kameralar çocuk kamerası olarak da geçebiliyor. Hangi amaçla kullanacağınız artık size kalmış bir şey. Kamerada ses algılama özelliği yok. Yani ses duyduğu zaman açılmıyor. Ama görüntü hareketi algılayabildiği için önünden bir geçiş olduğunda görüntüyü direkt size resmini çekip ve videosunu çekip telefonunuza gönderebiliyor. Bu çok güzel bir özellik. Ayrıca iki cihaz arasında, yani görüntüyü kaydeden kamera ile görüntüyü aldığınız cep telefonu veya bu bilgisayar için de olabilir. Bilgisayar için de program var. Bilgisayar arasında, ikisi arasında sesli konuşma özelliği var. Burada bakın ekranda görüyorsunuz mikrofon ve kulaklık. Bu kulaklık kameradan gelen ses. Mikrofon ise bizim kameraya gönderdiğimiz ses. Aynı anda sürekli isterseniz video çekimi de yapabiliyorsunuz. Görüntü kalitesi çok güzel. Ve bir özelliğini daha göstereyim. Ben size bunu göstermemiştim. Telefonu yan çevirdiğimiz zaman, ortaya bastığımız zaman bu alttaki gördüğünüz şeyler burada da çıkıyor bakın. Ve şuraya bastığımız zaman da görüntü kalitesini ayarlayabiliyoruz. Şu anda en yüksek kalitede. Dilersek, pardon, az önce en düşük kalitedeydi. Evet, bakın burada da normal. Hangi kalitede istiyorsak oraya getirebiliyoruz arkadaşlar. Kamerayı ben AliExpress'ten aldım. Kamerayı kampanyayla aldım. 30 ile 33 dolar arasında sürekli değişebiliyor. Satıcı kendisine göre indirim falan yapabiliyor ama 33 doların üzerine çıktığını görmedim. Ben 28 dolara aldım arkadaşlar. Bir de kuponum vardı. 28 dolara aldım. Bana öyle denk geldi. 30 dolardı. 2 dolar civarında da indirim aldım. 28 dolara aldım. Fiyat performansa bakacak olursak ben üründen gayet memnunum. Ürün güzel çalışıyor. Başka farklı ürünler de var ama ben sürekli bunu takip ettim. 5-6 ay boyunca bu ürünü takip ettim. Hakikaten de güzelmiş. Başka markalara da bakmadım. En çok satan ürün de bu gözüküyor. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. İçinizde hiçbir şüphe olmasın. Ürün kalitesi, malzeme kalitesi kötü değil. Hakikaten güzel bir malzemeyle yapılmış.
Sıkıntı da çıkar mı çıkmaz mı onu da tam bilmiyorum ama bence pek sıkıntı çıkacak gibi de değil. Kamera gayet güzel. Alan arkadaşların yorumlarına da baktım. Hiç kimse de memnuniyetsiz değil. Arkadaşlar video biraz uzun sürdü. Tabii ben de ürünün daha acemisiyim. Ürün fonksiyonları çok geniş. Sizlere elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Hatta videoda biraz tutuk tutuk anlattım ama kusura bakmayın artık. Ben bir an önce ürünü sizlere gösterip tanıtmak istedim. O yüzden hem biraz uzun oldu hem biraz acemiliğime geldi. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.